Vallahi özlemişiz yani hani bu ortamları, böyle arkadaşları, kardeşleri. Uzun bir süre mahrum kaldık böyle ortamlardan, böyle mekanlardan. Allah inşallah bunu bir imtihan vesilesi olarak görebilmeyi ve bundan ibret alıp ders çıkarıp inşallah kalan ömrümüzde ona göre adım atabilmeyi nasip eylesin. Yoksa geldi, geçti, gidiyor gibi inşallah gelip geçer gider. Allah nasip ederse inşallah. Biz de biraz böyle değer biliriz, kıymet biliriz. Hem Rabbimizin kıymetini biliriz, hem Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kıymetini biliriz. Hem de nasıl bir davaya sahip olduğumuzun, nasıl bir davanın peşinde koştuğumuzun değer ve kıymetini inşallah anlamış oluruz. Bugün inşallah buna iç, bu içerikte bir ders yapacağız. Vefa konusunu işleyeceğiz. Genelde benim biliyorsunuz ders üslubum şöyledir ders yaparken konunun dışına çıkmamaya gayret gösteririm. Yani ben isterim ki bugün buradan kardeşlerimiz sadece vefaya ait bir şeyler alsın, onları öğrensin. Ya hiç olmazsa bir ayet, bir hadis, bir tablo, kendi hayatına yansıtabileceği bir şeyle bu meclisten kalksın gitsin. Yoksa böyle hatipler için şu kolaydır, Duran Hocam iyi bilir. İşte vefa konu, ahde vefa, vaatte vefa, işte davada vefa gibi konuyu böyle genişletip geniş geniş anlatabilirsiniz. Bu da işin biraz, ben öyle bakıyorum, işin kolay kısmıdır yani. İşte konu vefayken namaza bağlamak, konu vefayken oruca bağlamak, oradan başka bir alana geçmek işin kolay kısmıdır. Ben genelde şunu tercih ederim üslup olarak. Bir şeyi bir konuya kilitlenelim. Yani mesela bugün vefa meselesine kilitlenelim. Neden vefa meselesine kilitlenelim? Şunun için, en azından bu yollar için söyleyelim, bu dava için söyleyelim. İşte beraberiz, koşturuyoruz, bir yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl neyse, işte bir vesileyle memur oluyoruz ya da işte üniversite kazanıyoruz. Başka bir sebeple bu meclislerden, bu ortamlardan ayrılmak zorunda kalıyoruz. Veya olumsuz sebeplerle bu ortamlardan ayrı kalıyoruz. Bu sefer orada mesela şimdi ben kendi adıma düşüneyim. Hepinizin, bu mecliste bulunan herkesin benim üzerimde bu manada hakkı var. İyilik anlamında, İslam'ı yaşama noktasında, hayra vesile olma noktasında, hayır işlerinde koşturma noktasında buradaki bütün kardeşlerimizin benim üzerimde hakkı var. Şimdi biz vefayı şöyle tarif ediyoruz. Bir yapılan iyiliğe iyilikle karşılık vermek. Biri size bir iyilik yaptığında onun arkasından siz de ona aynı şekilde iyilikle karşılık vermek. Daha da ötesi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayatından göreceğiz. Birine iyilik yapmanıza rağmen Dönüp o size kötülük yaptığında sizin tekrar ona iyilik yapabilmeniz. Ancak bunu ahlakın zirvesinde olan birisi yapabilir. Çünkü düşün değil mi? Şimdi ticari bir bağınız var. Bir ticaret yapmışsınız. İşte örnek veriyorum, alacak verecek meselesi olmuş, çek meselesi olmuş, senet meselesi olmuş. İyilik yapmışsınız, öncülük etmişsiniz, aracı olmuşsunuz, kefil olmuşsunuz ve o kefil olduğunuz kişi o kefaletin hakkını ödememiş, yerine getirmemiş veya ihanet etmiş o noktada. Sizin sözünüzü yere düşürmüş, sizin itibarınızı yere düşürmüş. Siz bu yaptığınız iyilik size karşılık olarak kötülük dön olarak dönmesine rağmen yine iyilik yapıyorsunuz. Yine iyiliğe devam ediyorsunuz o kişiye. Ancak dediğim gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında bu, bu mevcut. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımız zaman abi vefaya dair çok şey görürsünüz. Yani yüzlerce, abartmıyorum, örnek görürsünüz. Hem farklı şahıslar üzerinden hem de diğer insanlar üzerinden. Yani müşrik olsun, Müslüman olsun, şimdi hepsini inşallah aktarmaya çalışacağım. Mesela biz öncelikle nereye vefa göstermemiz gerekiyor? Bizim ilk vefa göstermemiz gereken yer bütün iyiliklerin kaynağı olan alemlerin Rabbi olan Allah'tır abi. Allah'a vefası olmayanın kula vefası olmaz. Eğer bir insandan vefa bekliyorsanız o kişinin Allah'a olan vefasına bakın. Allah'ın kendisine vermiş olduğu nimetler, iyilikler, güzellikler, hayırlar var değil mi? Binlerce nimet var. İsrailoğullarını bu manada hatırlayın. Allahu Teala ne diyor? Size olan nimetlerimi hatırlayın. Size verdiğim nimetleri hatırlayın. Onun hakkını verin. Değerini, kıymetini verin ki ben size diyor nimetlerimi artırayım. Artırdıkça artırayım. İşte bunun gibi Rabbine vefası olmayana, vefasızlık nasıl olur? Vefasızlık deriz biz buna değil mi? Nankörlük, tam zıttı nankörlüktür. Yani bir kişiye bu kadar iyilik yapmışsın, iyilik yapmışsın. Bunun karşılığında ne görmüşsün abi? Nankörlük görmüşsün. Ki bunu dediğimiz gibi İnfitar suresi altı ve sekizinci ayet-i kerimeler arasında Rabbimiz ne diyor? Ey insan! Seni Rabbine karşı aldatan şey nedir? Seni Rabbine karşı vefasız eden, seni Rabbine karşı nankör eden şey nedir? Rabbimizin üzerimizdeki nimetlerini düşündüğümüz zaman dedik ya, bu dava için söyleyelim. Bakın, Allah bu kadar insanın içerisinden bizi kendi davasına hizmetkar olmak anlamında seçmiş, seçilmiş insanlar. Çünkü herkes bugün başka şeylerin peşinde, başka sevdaların peşinde, ticaretin peşinde, işte kadının peşinde, makamın peşinde, mevkinin peşinde, farklı farklı şeylerin peşinde. Ama sen onların hepsini elinin tersiyle itmişsin. Ne yapıyorsun? Sadece Allah'ın dini için, sadece Allah'ın davası için koşturuyorsun. İkinci kısımda da abi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a olan vefamız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın altmış üç yıllık hayatının tamamına bakın. Ümmeti, ümmeti, ümmeti diyerek bu dünyadan göçüp gitmiştir abi.
O kadar eziyetler, o kadar baskılar, işkenceler, zulümler ne için abi? Sadece bir insan kurtulsun. Sadece ümmeti kurtulsun. Hatta bu yetmez. Mahşerde Allah'ın huzurunda secdeye kapanıp Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Bugün senden kızım Fatıma'yı istemiyorum. Bugün senden ümmetimi istiyorum. Yani bizim için aslında büyük bir iyilik değil mi? Bizim için büyük bir fedakarlık yapıyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bunun karşısında da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın vefa gereği bizden istediği tek şey yakin bir sevgi. Yani o bize yaptığı iyiliğe karşılık bizim de o işin hakkını vermemiz. Bizim de o, o yolda, o davada koşturmamız. Şimdi mesela diğer taraftan şimdi hanımlar bu kısmı çok hoşuna gidecek. Şöyle ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayatına bakıyorsunuz. Hazreti Hatice validemizle bir evliliği vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onunla evleniyor ve bir vefa kahramanıdır. Hazreti Hatice validemiz hatta şöyle söylüyor Ayşe validemiz bir rivayette bir gün yaşlı bir kadın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor, oturuyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onunla konuşuyor. Yaşlı bir kadın muhabbet ediyor böyle. Muhabbet derinleşiyor. Ayşe validemiz diyor ki ya çok kıskandım. Kimdir bu kadın? Nedir? Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu kadar ona ihtiram gösteriyor. O kadar ilgi gösteriyor. Alaka gösteriyor. Bu nedir diye Cessame binti Müzeni isminde bir kadın. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki o kadın Hazreti Hatice radıyallahu anha annemizin arkadaşıdır. Onunla diyor Haticeli günleri yad ettik. Haticeli günleri konuştuk. Muhabbetimizin ana kaynağı buydu diyor. Ayşe validemiz diyor ki Allah sana daha gencini, daha güzelini kendini kastederek vermişken sen daha Hatice Hatice deyip duruyorsun. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hatice validemizle ilgili şunu söylüyor ki Allah bana ondan daha hayırlı bir kadın vermedi. Allah size eşinizden daha hayırlı bir kadın vermedi. Çünkü neden ondan daha hayırlı bir kadın vermedi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Alak suresinin ilk beş ayet kerimesini aldı, eve dönüyor. Nereye dönüyor? Sığınak. Neresi? Liman. Hazreti Hatice validemiz. Neden? Onu bekleyen başka kapılar, başka yerler olmasına rağmen neden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hatice validemizin yanına gitti? Başından geçenleri anlattı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Tepki şuydu Hatice validemizde. Ne dedi? Allah seni asla zayi etmez. Çünkü sen muhteşem bir ahlak üzeresin. Fakire fukaraya yardım edersin, yolda kalmışların ihtiyaçlarını giderirsin, ihtiyaç sahiplerine yardımcı olursun. Senin gibi böyle güzel ahlak sahibi birisini Allah asla zayi etmez. Seni tebrik ederim, sen Allah'ın son peygamberisin dedi. Daha sonrasında bakın vefat edeceği esnada Hazreti Hatice validemiz vefat edecek. Hazreti Fatıma validemize Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki annene hiç rahat ettiremedim diyor. Hatice validemiz diyor ki hayır, annen bil ki Muhammed'in aleyhissalatü vesselamın yanında rahatı buldu diyor. Neden hayırlı kadın, neden Peygamber aleyhissalatü vesselam ona bu kadar vefa gösteriyor dediğimizde ne diyor? O Mekke'nin sıkıntılı günlerinde bütün kapılar benim yüzüme kapanırken onun kapısı açıldı. O bütün malını, mülkünü, servetini benim yolumda hibe et. Mekke'nin en zengin kadınlarından bir tanesiydi Hazreti Hatice validemiz. Tacire isminde bir lakabı vardı. Ölüp giderken o servetinden hiçbir şey kalmadı. Şimdi o halde bizim kahrımızı çeken kadınlarımız var, annelerimiz var, eşlerimiz var. Neden birazcık statü kazandığımızda, neden birazcık böyle paraya vardığımızda, neden birazcık makam mevkiye vardığımızda hocam ikinciyi almak caiz mi diye sorarız? O kadın yıllar boyunca hem senin çocuklarına bakma noktasında olsun hem ev işleri noktasında olsun her şeyiyle, hani bazen şey tabiri var ya, saçını süpürge ettik. Ben kadın öyle söyler işte, saçımı süpürge ettim sana şeklinde. yirmi yıl boyunca, otuz yıl boyunca senin kahrını çeker. En ufak bir şey böyle rehavet diyelim, en ufak bir şey kazandığında bakarsın ki ilk taviz vereceğin yer evdir. İşte bu bir vefasızlık örneğidir. Ki böyle vefasız davranan insanların da akıbeti hiç bu noktada hayır olmamıştır. Dostların da birbirine vefası. Mesela İbrahim kardeşle bizim böyle uzun, Önder de öyle, boşa gitmesin. Uzun yıllar böyle bir şeyimiz var. Bir dostluğumuz var elhamdülillah. Duran Hoca da o yediği dayaktan sonra hep o da bayağı uzun yıllar oldu. İnşallah hepinizde böyle uzun yıllar olur. Yani bu yıllar içerisinde abi çok şey yaşanmışız. Kendimizce işte sıkıntılarımız olmuş, problemlerimiz olmuş, iyi günlerimiz olmuş, kötü günlerimiz olmuş, birçok şey olmuş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın da yanında Hazreti Ebubekir radıyallahu anh var. Ben iki kardeşi onlara benzetiyorum. Hazreti Ebubekir ile Ömer'e inşallah. Böyle uzun süreli bir şey olmuş. Dostluklar olmuş, muhabbetleri olmuş. Bakın bir gün Hazreti Ömer'le Hazreti Ebubekir radıyallahu anh tartışıyorlar. Kızıyor Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir'e çok kızıyor. Hatta özür dilemesine rağmen özrünü kabul etmediğini söylüyor. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a durumu söylediğinde şunu söylüyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Benim dostumu bana bırakmayacak mısınız diyor. Benim dostuma niye bu kadar eziyet ediyorsunuz diyor ve Hazreti Ebubekir'e olan iltifatını, dostluğunu, muhabbetini, vefasını aktarıyor. Nasıl? Çünkü bakın hiç kimse yokken o vardı. Ne diyor Hazreti Ömer'e? Sen geç geldin. altı yıl sonra geldin. Sizler yani Mekke'deki diğer daha sonra Müslüman olan işte sahabeler yıllar sonra iman ettiler. kırk üç yıllık bir dostluk aralıksız. Herhalde yeryüzünde böyle bir dostluk yoktur. kırk üç yıllık dostluğu olan, hiç ayrılmayan, hiçbirine birbirine darılmayan, küsmeyen, kavga etmeyen, işte ticari anlamda ortaklığı bitmeyen var mı Murat böyle kırk yıllık esnaf böyle ortak olan ve hiç ortaklığı bozulmamış? İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la Hazreti Ebubekir radıyallahu anh arasında böyle güzel bir bağ var abi. Şimdi Bu meclis için uygun değil, hani yolda bulduklarımızı yola çıktıklarımıza değişmeyiz gibi şey var. Kimse böyle üzerine alınmasın bu manada. Hani bir yol yürüyorsun abi. Çünkü niye? Hani bütün kardeşlerimiz için geçerli. Yani fedakarlık ediliyor senin için. Dostluk ediliyor. Biraz bir sıkıntın, bir problemin olduğunda mesela ben ilk önce Murat'ı ararım başım sıkıştığında. Böyle bir dostluk var. Ha, şimdi bunun karşılığında ne olması gerekiyor? Vefalı olmamız gerekiyor değil mi? Bize yapılan, her birimiz için yapılan iyiliğe aynı şekilde iyilikle karşılık vermemiz gerekiyor. Peki bu dostlar için böyle, düşmanlar için nasıl? Yani düşmana vefalı olabilir misin? Yani sana düşmanlık eden, senin kuyunu kazan, sana böyle kötülük eden, seni arkasından, arkandan çekiştiren, senin işlerin yolunda gitmesin diye mesela kuyunu kazan birisine bunu yapabilir misin? İşte bu zirve zorlanıyor abi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Şibi Ebu Talip muhasarası diye bir muhasara var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nübüvvetin yedinci yılıyla onuncu yılı arasında Mekkeli müşrikler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve onun kabilesi Haşim oğullarıyla Muttalip oğullarını Ebu Talip mahallesine sıkıştırıyorlar. Onlara ne yiyecek, ne içecek, ne ticaret, ne başka bir şey, hiçbir şey vermeksizin onlarla ilişkiyi kesiyorlar ve onların insanlarla ilişki kurmasını. Yani biz Şibi Ebu Talip muhasarasını okuyunca şu geliyor aklımıza. Ya bir mahallede bunları bırakmışlar, işte bunlara yemek vermemişler, su vermemişler gibi düşünüyoruz. Bakın o muhasaranın içerisinde çocuklar açlıktan vefat etti. Ölen çocuklar var. Hiçbir sahabenin dilinden şunu duyamazsınız. Eline çocuğunu alıp Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gelip ya Resulallah bu çocuk senin davan uğrunda, senin uğrunda, senin yolunda vefat etti. Açlıktan vefat etti. Bize bir çıkış yolu göster, bizi bu işten bir kurtar diye bir talepte bulunmamışlardır. Bakın o günlerin vehametini Sad bin Ebi Vakkas radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Diyor ki bir gün diyor çok affedersiniz defi hacet için çıkmıştım, ayağım bir şeye takıldı diyor. Bir baktım ki bir deri parçası. Onu temizledim, günlerce onu emdim diyor. Üç yıl boyunca aç, susuz ve hiçbir bağ olmaksızın bir mahallenin içerisinde yaşam sürmek. Ebu Leheb işte hac için gelen insanlara Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kontak kuracağında Ebu Leheb ne diyor? Sakın onlara malınızı satmayın, biz size daha fazlasını veririz. Daha fazlasını vereceğiz. Bakın bu artık Şibi Ebu Talip muhasarası müşriklerin sınırladığı, sınırları zorladığı bir yerdir. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a önce teklifler yaptılar. Senin derdin malsa mal verelim, kadınsa kadın verelim, makamsa makam verelim, kral olmak istiyorsan seni başımıza kral yapalım ama asla bunu söyleme. Daha da ileri gittiler, Ebu Talib'e şöyle bir teklifte bulundular. Dediler ki ey Ebu Talip, ver yeğenin Muhammed'i Aleyhisselatü Vesselam'ı, biz onu öldürelim.
Biz de sana başka bir yeğen verelim. Ebu Talip dedi ki ya sen benim yeğenimi öldüreceksiniz, hem de ben sizin yeğeninize bakacağım. Bu olacak iş midir? Dedi asla terk etmiyorum. Bakın şurası da ilginç abi. O muhasaranın içerisinde iman etmemiş olan ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kabilesinden olan insanlar da vardı. Sadece Müslümanlara uygulanmış bir boykot değildi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesine uygulanmış bir boykottu. Günler, yıllar böyle geçerken bazı vicdan sahipleri, bazı değil mi mesela şimdi Gazze'de bir abluka var. Doğu Türkistan'da bir abluka var. Bazen böyle vicdan sahibi, iman sahibi demiyorum, vicdan sahibi. Mesela şöyle bir söz var değil mi? Zulüm bizdense bizde, ben bizden değilim diye. Sadece vicdani olarak, sadece insani olarak orada yapılan zulme rıza göstermeyen bazen vicdan sahibi insanlar çıkıyor. Mekkeli müşriklerin içerisinden de böyle insanlar çıkıyor abi. Hakim İbni Hizam gibi, Hişam İbni Amr gibi, Ebul Buhtiri gibi, bu tarz Mutim İbni Adi gibi bunlar diyorlar ki ya bunlar bizim ailelerimiz işte, bizim Mekke halkından, Mekke eşrafından, biz böyle yapmayalım. Ama Ebu Cehil ve adamları bunda zorluyorlar. Ve en sonunda dayanamayıp Ebul Buhtiri ismindeki kişi o Kabe'nin duvarında asılı olan anlaşmayı yırtıyor. Ve boykot bu şekilde deliniyor. Şimdi bu kişi müşrik abi, Müslüman değil. Aradan biraz zaman geçtikten sonra Bedir gazvesine geliyor Ebul Buhtiri. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şunu söylüyor. Diyor ki kim Ebul Buhtiri ile karşılaşırsa onu öldürmesin. Onun için bir dokunulmazlık zırhı sağlıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mücezzir İbni Ziyad radıyallahu anh da onunla karşılaşıyor savaş meydanında. Onu gördüğünde hep kaçıyor. Onu görüyor, kaçıyor, kaçıyor derken soruyor, diyor ki Ebul Buhtiri, ya sen niye benden kaçıyorsun? Ya niye benimle çarpışmıyorsun? Niye benimle savaşmıyorsun? Diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam senin için eman çıkardı. Çünkü o boykotu deldiğin günün hatrına, onun vefası gereği senin o gün yaptığın iyiliğe karşılık Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam senin öldürülmemeni istedi. Diyor ki yanımda bir arkadaşım daha var. Birlikte gelmişiz. Onu da diyor korursanız, ona da dokunmazsanız diyor tamam kabul ediyorum diyor. Allah Resulü sadece senin için koruma verdi diyor. Ve çarpışıyorlar, Mücezzir onu öldürüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gidip mahcup bir şekilde başından geçeni anlatıyor. Diyor, ya Resulallah ben kaçtım kaçtım ama diyor o dinlemedi, çarpışmak zorunda kaldık ve ben onu öldürdüm diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki biz bize düşeni yaptık. Biz bir vefa gereği onun yaptığı iyiliğe karşılık biz onun hakkını verdik ama o dinlemedi. Mutim İbni Adi için de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif dönüşünde onu himaye ettiği için ne diyor? Esirler konusunda eğer diyor bugün Mutim İbni Adi gelse Dese ki Bedir esirlerinin hepsini serbest bırakacaksınız. O Taif dönüşünde bize yapmış olduğu yardıma karşılık ben bütün diyor esirleri bu noktada serbest bırakırdım diyor. Şimdi dedim ya, bu şekilde birçok tablo var. Mesela yol yürüdüğümüz, işte böyle koşturduğumuz, bu davanın peşinde koştuğumuz birçok meselemiz var değil mi? Mesela geliyor kardeşlerimiz, bir emek harcıyorsunuz, bir gayret gösteriyorsunuz, bir şeylerle uğraşıyorsunuz, gecenizi gündüzüne katıyorsunuz. Her bir kardeşiniz birbiriniz için değil mi fedakarlık ediyor. Hiçbir şey değilse sizin arkanızdan gıyaben dua ediyor. Hiç bilmediğimiz, böyle hiç tanımadığımız, belki bu mecliste ilk defa karşılaşmışız, İsmen bizim arkamızdan dua eden kardeşlerimiz var. Aslında bunu bile düşündüğümüzde artık hiçbir insanın arkasından konuşmamamız lazım. Ha burada da insan yese düşüyor abi. Anlatmak istediğim şey bu. Ya uğraştık uğraştık olmadı. Ne düşüneceksin biliyor musun? Hiçbir zaman insana yatırım yapmayacaksın. Yatırımı Allah'a yapacaksın abi. Yaptıklarını sadece Allah için yapacaksın. Yaptıklarının karşılığını sadece Allah'tan bekleyeceksin ve hiçbir zaman üzülmeyeceksin biliyor musun? Yoksa insan odaklı yaparsan çok üzülürsün dostum. Çok yıpranırsın. Çok ümitsizliğe kapılırsın. Senin bakacağın yer neresi olacak? Sadece Allah'ın rızası. Sadece oraya kilitleneceksin ve bileceksin ki bu yaptıklarının hiçbirisi karşılıksız kalmayacak. Mutlaka bu karşılığı Allah'ın huzurunda alacaksın.